Merhabalar, ben Burak Hocanız. Milli Eğitim Bakanlığı'nın geçmiş yıllarda yayınlamış olduğu örnek bir problem. Baktığımız zaman çarpanlar ve katlar konusuyla alakalı bir soru olduğunu anlıyoruz. Soru şu şekilde: 1'den 100'e kadar sayılar var. Soruda diyor ki 2'nin pozitif tam sayı kuvvetlerinin yazılı olduğu kareleri sayı. Şimdi 2'nin pozitif tam sayı kuvvetleri nedir? 2 üzeri 1, 2 üzeri 2, 2 üzeri 3 bu şekilde gidecektir. Yani tablomuzda 2, 4, 8, 16, 32 ve 64 var arkadaşlar. Gelelim 3'ün pozitif. 3 de aynı şekilde gidecektir. 3 üzeri 1, 3 üzeri 2, 3 üzeri 3 ve 3 üzeri 4. Burası 3 eder. Burası 9. Burası 27. Burası 81. Üstü ifadeler üst kadar tabanı yan yana koyup çarpıyorsunuz. Yani bu nedir? 2 çarpı 2 çarpı 2'dir. 8'dir. Burası 3 üzeri 3 nedir? 3 tane 3'ün yan yana çarpımı. O da burasıdır. Ufak bir hatırlatma. Sonra da diyor ki ve tam kare sayıların yazılı olduğu karelerde kırmızıya boyanıyor. Tam kare sayılarımız nedir arkadaşlar? Tam kare sayılardan kastı şu: 1 üzeri 2, 2 üzeri 2, 3 üzeri 2, 4 üzeri 2, 5 üzeri 2, bu şekilde gider tam kare sayılar. Buradaki tabloya baktığımız zaman tam kare sayılarmış bunlar. 1, 4, 9, 16, 25, 36, 49, 64 ve 81. Bu şekilde. Burasından, bu ibareden, yani şu kısımdan buraları çıkartabiliyoruz. Sonra da diyor ki sarı boyalı kareler kırmızıya boyandığında turuncu. Yani şunu demek istiyor. Bir karede bazılarına mesela gösterelim hangisine? 16 mesela. 16 2'den dolayı bir renge boyanırken bir de burada 16'dan dolayı farklı bir renge boyanıp bir kutu aynı anda birden fazla renge boyanacak. İşte bu durumda renkler iki renk olunca bir kutu arda arda iki defa boyanınca bu sefer renk değişecek. Şunu demek istiyor. Diyor ki sarı sonra kırmızıya boyandığımızda kırmızıya boyadığımızda bununla bu kırmızı olacak. Düzgün yazamadım. <laughs> Sileyim ben de. Kırmızı. Bir taraftan anlatırken bir tarafta çözmeye çalışmak hakikaten zor. Kırmızı. Bu ikisini aynı kutuda olunca hangi renk alıyormuş? Turuncu rengi alıyormuş.
Sonra mavi. Mavinin üstüne kırmızı gelirse bu zaman ne oluyormuş? Kırmızı gelince bu sefer kutumuz mor rengi alıyormuş. Zaten soruda diyor ki mor ve turuncu kare sayıları aşağıdaki seçeneklerden hangisi doğrudur? Şimdi biz gelelim önce 2'den başlayalım. 2 neydi? Bakın sarıya boyanıyormuş. Ben kalemimin rengini sarıya çevirdim. Şimdi şuraları sarıya boyayalım. Bakın şurada bir sarı. 2, 4, 8, 16, 32, ondan sonra 64, sonra 128 gelir ama burada yüzde bittiği için başka sarı yok. Sonra neymiş? Mavi. Mavi. 3'ün katları da maviymiş. Mavi kalemimi alıyorum tekrar. Bu sefer 3'ün katlarına bakacağım. Burası katlara değil de 3'ün pozitif sayı kuvvetlerine bakacağım. 3, 9, 27 ve 81. Tam kare sayılar ise kırmızıymış. Onun için kırmızı rengimi alıyorum bu sefer de. Tam kare sayıları boyalıyorum. Bakınız 1. Unutmayın arkadaşlar. 1 de bir tam kare sayıdır. Şurası da kırmızı geldi. Bir kırmızı 4, 9, 16, 25, 36, 49, 64 ve 81. Şimdi biz öncelikle sarı ve kırmızıya bakalım. Kaç tane sarı kırmızı var? Bakın burada bir tane var 1. Bir de burada var 2. Başka sarı kırmızı var. Bir de burada var 3. Demek ki turuncudan 3 tane oluyormuş. Mora bakalım. Mor hangisiydi? Mavi ile kırmızı. Bakınız bir burada var. Gördünüz mü? Bir burada var. Bir de burada var. 2 tane de mor varmış. Şıklara baktığımız zaman mor 2, turuncunun 3 olduğu cevap anahtarımız yani C seçeneği doğru cevap arkadaşlar. Unutmadan ufak bir hatırlatma arkadaşlar sizler için. LGS'ye hazırlanırken öncelikle ve öncelikle bilmeniz gerekli olan birkaç husustan biridir bu. Burada işlediğimiz. Şunları çok iyi bilmeniz gerekiyor arkadaşlar. 2'nin, 2'nin, 3'ün ve 5'in pozitif kuvvetlerini çok iyi bilmelisiniz. Yani 2, 4, 8, 16, 32, 64, 128, 256, 512, 1024. Buraya geldiğin zaman 3, 9, 27, 81, 243, 5, 25, 125 ve 625'i çok iyi bilmelisiniz arkadaşlar. Çünkü birçok problem çözerken bu sayılarla sürekli karşılaşacaksınız. Yani kuvvetlerini değil de şuradaki sayıları tanıyın. 2'nin, 3'ün ya da 5'in tam pozitif tam kuvvetleri olduğunu biliniz. Diğer bir bilmeniz gerekli olan husus, bakınız burada gördüğümüz gibi tam kare sayılar. 15'e kadar, minimum 15'e kadar olan tam kare sayılar ezberlemeniz gerekiyor. Çünkü siz zamanla yarışıyorsunuz. Sorulara ve sayılara, rakamlara aşina olmanız gerekiyor arkadaşlar. Anlamadığınız bir yer olursa yorumlarda belirtirseniz yardımcı olmaya çalışırım. Hoşça kalın.